Evet arkadaşlar, İHH İnsani Yardım Vakfımızın Suriye'de yürütmüş olduğu insani yardım çalışmalarını gözlemlemek ve içerik üretmek üzere şu an Suriye'ye doğru yola çıkıyoruz. Bugüne kadar medyaya hep Suriye'deki acılar yansıdı. Ama bizim bu vlogumuzdaki amacımız acılardan ziyade daha çok yıllardır süregelen savaşa rağmen hala eğlenebilen, gülebilen, yaşamlarını olduğu gibi devam ettirebilen insanları sizlere göstermeye çalışacağız. Şimdi İstanbul'dan uçağa biniyoruz ve Hatay'a gideceğiz. İlk olarak Hatay'dan sınırı geçeceğiz ve orada bazı vakfımızın çalışmalarını gözlemleyeceğiz. Suriye'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an vakfımızın Reyhanlı'da bulunan eğitim köyünde konaklamamızı gerçekleştirdik. Şimdi de bölgeye girmek için yola koyulduk. Bu ziyaretimizde yanımızda sanatçı Emir Şamur da bizimle olacak. Kendisiyle inşallah içeride bazı yerleri gezmiş olacağız. Ne hissediyorsun abi?
Herkese merhabalar. Vallahi biraz heyecan, biraz korku ama bakalım neler göreceğiz. Orada görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımıza bineceğiz. Sınırı geçerek Suriye'ye girmiş olacağız. Suriye'de görüşürüz. Evet, şu an İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Reyhanlı sınır kapısından ilk geçişte bulunan Babül Hava Lojistik Merkezi'ne geldik. Burayı bize şimdi gezdirecekler. Biz de size buranın içeriğine dair detayları aktaracağız.
Genç İHH ile birlikte Suriye'nin Babulava bölgesinde bulunan İHH İnsan Yardım Vakfı Koordine Merkezi'ndeyiz. Şu anda kardeşlerimize vakfımızın koordine merkezinde bulunan deposunu tanıtacağız ve burada depomuzda nasıl bölümler var ve nasıl bölgeye malzeme gönderiyoruz onu tanıtacağız. Arkadaşlar bu depomuz 4 bölümden oluşmakta. 4 bölümümüzün birinci bölümü burası acil yardım ve emanetler bölümü. Mesela görüyorsunuz şu anda Türkiye'den gelen yardım malzemesi bölgeye gidecek araca yükleniyor ve diğer Hatay'dan gelen misafirlerimize bölgeye geçip dağıtımı sağlanacak. Bu emanet bölümünde Türkiye'den gelen ve bu malzemenin sahibi bekleyen malzemeler nasıl? Örnek veriyorum, Türkiye'den genç abi malzeme gönderiyor. Diyor ki abi onu bekletin, biz gelip dağıtacağız. Ve bu malzemeler de o malzemeler isimlerini bekliyorlar.
Arkadaşlar mesela bu da bizim yeni projemizde bulunan beslenme projemizde sınıflara dağıttığımız beslenme paketleri. Biz bu şekilde yeni dönemde eğitime beslenmeyle destek veriyoruz.
İçinde böyle bal, üzüm falan var.
Evet. Bunlar öğün öğün değişiyor. Hep çocukları destekleyici içerikler bulunuyor. Bugünkü içeriğimizde süt, kuş üzümü ve bazen de bunun gördüğünüz gibi fındıklı krokan var. Bazen öğle yemeği veriliyor, bazen sabah yemeği veriliyor. Biliyorsunuz okul iki dönem olduğu için sabah kahvaltısı tarzında bir şey, öğlencilere de öğlen yemeği tarzında bir şey veriliyor. Ve devam olarak arkadaşlar ikinci bölümümüz gıda bölümümüz. Burada Türkiye'de gelen büyük gıdalarımız eğer aşevlerimize gitmiyorsa buradaki büyük çuvallar küçük paketlere ayrılarak kendi gıda kolejimizi oluşturup bölgeye gönderiyoruz. Arkadaşlar üçüncü bölümümüz muhtelif giyim ve muhtelif eşyalar. Bu muhtelif eşyalar Türkiye'den gelen ev malzemeleri, gördüğünüz gibi botlar, arka tarafında gördüğünüz gibi süngerler bu bölgeye geliyor ve örnek veriyorum herhangi bir göç olayı olursa buradan bir evi doldurabilecek tüm eşyalarımızı alıp bölgeye çıkıyoruz arkadaşlar. Burası da giyim bölümümüz. Biliyorsunuz biz İHH olarak Suriye içerisinde birçok giyim, elbise mağazalarımız var. Bugün de inşallah gezeceğiz. Bu elbise mağazalarımıza buradaki kıyafetlerimizi gönderip insanların isteklerine ve ihtiyaçlarına göre malzeme almalarını temin ediyoruz buradan. Arkadaşlar son bölümümüz de sağlık bölümü. Bu sağlık bölümü biz Suriye içerisinde tüm hastanelere desteğimizi sağlıyoruz. Ve kendi sağlık alanlarımızda da ihtiyaçlarımızı bu bölgeden karşılıyoruz. Mesela bakın hasta bezi, hastane malzemeleri, destekleyici malzemelerimiz, bunların hepsi bu bölgeden alınıp Suriye içerisindeki hastanelerimize, sağlık merkezlerine desteğini sağlıyoruz. Koordine merkezimin bölümleri bu şekilde. Evet, şu anda da tanıtımımızı bitirdik. Depodan çıkıp Suriye içerisindeki İHH'nın projelerini yerinde görmek için yola çıkıyoruz. Buyurun.
Şu an İHH İnsani Yardım Vakfımızın bu Reyhanlı'daki sınıra yakın bir bölgede yaptırmış olduğu Rahmet Köyü kamp yerindeyiz. Burada 100 aile yaşıyor ve ortaokul, lise olmak üzere öğrencilerin, buradaki öğrencilerin, çocukların eğitimlerini devam ettirebilmeleri üzere bunlar yapılmış. Şu an hatta öğrencileri gördük biz. Eğitimlerine devam ediyorlar. Burayı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi bize refakat eden abi şöyle bir bilgi verdi. Burada ressam bir abimiz varmış, işitme engelli ama çok güzel resim çizdiğini söyledi. Şimdi onu ziyaret edeceğiz.
Köyü, bu yetim köyü biz ve Fatihler birlikte yaptık. نشرب هونيك زاد يوزعوا فواكه هيك تفاحات او موز.
Arkadaşlar gördüğünüz bu caminin adı Musab bin Umeyr Camii.
وين معنا تفاح موز؟ لا لا نشتري من قبل ابو عبد الله، نشتري سحارتين موز ونزل على العجان هاي يوزعوا.
Rahmetli Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamız kendisi inşa ettirmiş. Şu anda Suriye'nin en eski çadır kentlerinden birisi olan Atme Çadır Kenti'nin olduğu bölgedeyiz.
Aileler Fedir kentine oturan aileler yüzler insan yıkılacak parası bulamıyorlar. Geçen hafta kötü bir haber var.
Tepelik bir bölgeden bu kenti gözlemleyebiliyoruz.
İki bebek bir çadır kentteki ضحكوا.
Burada yaklaşık 1 milyon insan yaşıyor. Arkadaşlar buradaki en güzel şeylerden birisi de alana geldiğiniz zaman eğer orada çocuklar varsa çocuklar direkt sizin yanınıza akın ediyorlar ve fotoğraf çekilmek istiyorlar. Gerçekten bu da çok hoş, çok sempatik davranıyorlar bir de.
هزوا بأيديكم اعملوا هيك.
Emir abi şu an Atme Çadır Kenti'ni görüyoruz tepeden. Yanında çocuklar var. Ne hissediyorsun? İlk girdik, izlenimlerin nelerdir?
Çok fazla üzücü. Ama tabii yaşam devam ediyor bir şekilde. İnşallah bu çadır kentlerin yerine güzel binaların olduğu, güzel yaşam yerlerinin olduğu bir yer olur inşallah burası. Bir dahaki gelişimizde. Bunun için dua ediyoruz. Yani çadırda yaşamak çok zor. Geçenlerde hatta 2 tane çocuk donarak vefat etmiş. Bunu duymak bile çok üzücü bir şey.
Uyumuyorlar.
O yüzden inşallah buralar daha güzel olur ümidiyle bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, az önce Atme Çadır Kenti'ni size tepeden göstermiştik.
والله ما شاء الله العشوان حلوة أنا بعجانة
Şimdi oradaki bazı bölgeleri ziyaret edeceğiz.
كراسي قدام لاعب كثير بلاوي كلهم بيقدموا زلمة.
Ziyarete giderken de oradaki kardeşlerimize ikram edelim diye burada bir hale uğradık.
إذا ما في حد معك.
Portakal ve muz aldık. Onları ikram edeceğiz inşallah.
El İhlas Çadır Kenti'ndeyiz. Atme Çadır Kentlerinin içerisinde bulunan çadır kentlerden biri. Buranın muhtarı bizi karşıladı ve şu an buradaki çocuklara haber verdi. Onlar da bizi karşılamaya geldiler. Evet Emir abi, her yerde aynı tabloyla karşılaşacağız herhalde. Çocuklar bizi görünce koşturuyorlar.
Aynen öyle. Şimdi ikramımız olacak inşallah.
Evet, meyve ikramımızı yapacağız burada.
Selamünaleyküm.
Evet, meyvelerimiz de geliyor. Evet, Hasan ve Furkan da geldiler. Evet, şuraya koyalım arkadaşlar.
Takbir!
Gel.
وين ابراهيم؟
Tamam. Gel.
شوي
Tamam. <laughs> Allah razı olsun.
Şimdi bu çadır kentin muhtarını ziyarete gidiyoruz. Bizi ağırlamak istedi evinde. Az önce elma ve portakal ikramımızı yaptık. Çocuklar çok mutlu oldular. Gerçekten ufak şeyler bile onları mutlu etmeye yetebiliyor. Videonun başında da söylediğim gibi bugüne kadar acılar çok paylaşıldı. Acıların çok reklamı yapıldı belki. Evet, acı vardı gerçekten. Ama her şeye rağmen buradaki insanlar hayatlarını bir şekilde ikame ettiriyorlar. Eğlenmeyi de biliyorlar, gülmeyi de biliyorlar. Biz biraz daha diğerlerinden farklı olarak size güzel şeyleri göstermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, muhtar böyle çimenlik bir alana böyle güzel sedirleri sermiş. Burada bizi ağırlayacaklar. Zaten Arapların ve Doğu bölgesindeki insanların misafirperverliğini bilmeyen kimse yoktur. Burada da o misafirperverliğin bir örneğini görmüş olacağız.
Ya صاير نفس ابراهيم بدك مترجم بعدي لسه.
Sütler ikram ediliyor.
بدك فريق ترجمه كامل.
من العربي على الشاوي.
من قاد هذا المحمود.
من العربي على الشاوي.
Sülcuklar için bir dizi vardır diyor.
Oo, çok iyi ya. Evet arkadaşlar, süt gerçekten çok güzel. Değil mi Hasan?
O zamandaki Sülcuklar Devleti içinde bir devlet var.
Ne dedi abi?
Hayırlar vardır.
Faruk abi.
Faruk abi.
Faruk abi. Amca bir tercüme eder misin?
كله حليب غنم، كله حلبنا الصبح.
Bu süt kuyunu taze diyor. Amca taze diyor.
Evet.
Sabah.
Evet, sabah sağmış amcamız bu sütü sağ olsun. Amcamız da ayrıca muhtarın, buradaki muhtarın babası oluyor. Bizim geleceğimizi bildikleri için böyle bir hazırlık yapmışlar. Süt nasıl abi, beğendin mi?
Efsane. Koyun sütü. Çok çok fazla güzel. Galiba tatlandırmışlar da bal mı attılar içine?
İçinde şeker
Şeker var.
Şeker var sadece. Evet, çok güzel gerçekten.
Çok azaldı.
Evet.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar CZN Burak da geçenlerde burayı ziyaret etmiş. Yine buranın muhtarı kendisini karşılamış.
Gelmeye çalışacağız öyle.
Hasan abi, Furkan abi.
Eyvallah. أبو أحمد، أبو الفاروق، كل الجميع، نشكر الحكومة التركية.
Bir de Türkiye hükümeti teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Eyvallah.
Haber verin.
Burada İdlib valisi var.
محافظ إدلب.
الله
تقريبا
Girebilecek miyim ben oraya?
Evet, buradaki ziyaretimizi sonlandırdık. Şimdi bir sonraki noktamıza hareket ediyoruz. Muhtar çok memnun oldu ziyaretimizden.
Bir طريقة ثانية.
Arkadaşlar şu an İhlas kamp yerinden ayrıldık. Suriye'de Genç İHH olarak koordinasyonunu sağladığımız kamp yeri var. Bunlardan biri olan Marhırme'ye gidiyoruz şu an. O evlerde kalanları da ziyaret edeceğiz.
Şimdi az önce bir duvarda bir Kabe çizimi gördük ve burada daha önce hacca giden o evin sahipleri ne böyle bir şey yapıyorlar. Hacca gitmiş olduğunu belirtmek için bu evde işte hacı var gibi onları öven, güzelleştiren bir adetleri var. Bunu da o şekilde duvarlara yazıyorlar.
Salva bölgesi, Salva.
Evet, şu an Salva bölgesindeyiz. Marhırme kamp alanımızda şu tepedeki evlerden oluşuyor. Şimdi oraya gideceğiz. Bu kamp alanının hemen sol tarafındaysa Türk askeri noktası var. Evet arkadaşlar, bahsettiğim üzere bu şekilde Genç Ağa taahhütlü biriket ev bağışlarında bağışçılarımızın diledikleri isimleri evlere verebilmeleri şansını tanıyabiliyoruz. Marhırme'den size görüntüler aktarıyorum. Burada 200 hane var. 200 tane aileye ev sahipliği yapan bir yer burası. Selamünaleyküm. Ne haber? Keyfi hal? Geliyor. Nasılsın bakayım? İyi misin? He?
Merkezden bu yetim evdeki kalan yetim çocuklar ve onun anneleri istifade ediyor.
Evet. Buyur. Buyur ahi. He, he.
Özellikle bu yetim çocukları psikoloji
Ne o? Yo, bu kardeşim mi? He.
destek dersleri veriyoruz ve onun anneleri onlara el meslekleri öğretiyoruz.
He canım. Fetih Derneği, Yetim Vakfı ve İHH'nın birlikte yapmış olduğu Babıska Sosyal Hizmet Merkezi'ndeyiz.
Destek dersleri
Evet, burada yetim kardeşlerimiz eğitim görüyorlar.
resim kursu yapıyoruz. Ondan sonra bazı yetim çocuklar bu gördüğünüz güzel resimler kendi kendine yaptılar. Bundan bağışçılar tarafından gelen kumaş topları biz burada yönlendiriyoruz. Ondan sonra bu dört kadınlar onun çocuklar ihtiyaçları kendi kendine yapıyorlar.
Evet, dikiş atölyesini gördünüz.
Abiler devam edelim.
Burası dul kadınları istihdam etmek üzere açılmış bir bölüm. Evet, burada bir etüt salonu var.
Bu yetim çocuklar onun normal okul bittikten sonra buraya geliyorlar.
Eyvallah.
Şu an İdlib'in Sarmada ilçesinde vakfımızın ikinci deposunun bulunduğu kısma geldik. Burada ayrıca ortez ve protez merkezi var. Savaşta ya da doğuştan bacağı ve kolu olmayan kişilere protez tedavisiyle çözüm üretilmeye çalışılıyor.
Abiler içeri bir girelim.
Ayrıca rehabilitasyon merkezi diye de geçiyor burası. Şimdi burayı bize tanıtacaklar.
Abiler sağ taraftaki bir salon vardı. Bu salon üzerindeki biz ihtiyaç sahipleri protez öğretiyoruz. Ondan sonra biliyorsunuz biz protezler ölçü göre biz öğretiyoruz. Bu öğretilen protezler ihtiyaç sahipleri biz takıyoruz. Tabii bu merkezdeki çalışan doktorlar Türk. Hafta içerisinde bir gün, iki gün geliyor. İhtiyaca göre geliyorlar.
Aynen.
Biz bu doktorlar gelmeden önce ihtiyaç sahipleri biz listeye hazırlıyoruz. Bu listeye göre bu doktorlar hareket ediyorlar.
Geliyorlar.
Tabii bu merkezdeki aylık 20-30 kişi arasında istifade ediyor. Abiler şu an bu savaş sebebiyle sadece İdlib'deki 200 bin kişi engelli oldu.
Kaç kişi? Bu
Evet, şu an vakfımızın hayır çarşısına geldik. Türkiye'den gelen kıyafetler ilk olarak buraya geliyor.
Sıfır elhamdülillah.
Burada ihtiyaç sahiplerine dağıtımı gerçekleştiriliyor.
Geçen yıl biz İHH olarak
Geçen yıl 800 bin parça adet kıyafet dağıtımı gerçekleştirildi.
öğrettik. Bu numuneler hala hatıra olarak biz duvar üzerinde asıyoruz.
Evet, Türkiye'den gelen kumaş bağışları ilk olarak burada toplanıyor. Daha sonra hemen şu bölmede kesimleri gerçekleştiriliyor. Kesimleri gerçekleştirildikten sonra dikiş bölümüne geçiyoruz şu an. Dikiş bölümünde de kıyafetlerin dikimi gerçekleştirilerek ihtiyaç sahiplerine ulaşması için hayır çarşısına götürülüyor. Hayır çarşısındansa ihtiyaç sahiplerine ulaşmış oluyor.